Öncelikle herkese merhaba dostlar, ben Berat ve bugün dostlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz dostlar? Bugün sizlerle birlikte Sniper Ghost Warrior kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde 11. bölüm çekeceğiz. Gerçekten de bayağı ilerledik bu bölümde. İnternetten full game'ine baktım. Oyunun tam oynanış saatinin tam galiba bir saat mi ne kalmış. Yani biz 3 bölüm çekersek 3 bölüm 20, bir bölüm 20 dakika Allah dur, bizi fark ediyorlar. 20 dakika çekersek bu bölümü bitirmiş, yani oyunu bitirmiş olacağız. Yani size şunu kısacası şunu demek istiyorum. Oyun bir saat sonra bitiyor. Yani 3 saat 3 bölüm sonra bitiyor. Vallahi kanalımızın ilk biten oyunu galiba bu olacak.
Snipers have taken positions in those towers.
Bir dakika, oyunun sesini aynen şöyle bir açalım.
We gotta deal with them before advancing. Understood. Point them out.
Okey.
Sniper, right tower, first floor, 450 meters to target.
Şimdi bildiğiniz gibi biz buraları geçmiştik ama oyun burada save almamıştı.
I see.
Ve MT en baştan başladık. Onu aldık güzel bir şekilde.
Right tower, second floor, distance 550 meters.
Dün 10. bölümünü çekmiştim. Bugün de 11. bölümünü çekiyorum. Her gün neden bu oyunu çekiyorum? Çünkü arkadaşlar elimde başka oyun var aslında ama mesela Metro çekiyorum.
Last one's far, so take your time. 820 meters away, third tower.
Yani Metro çekerim istesem. Ama arkadaşlar o hepsi her zaman oyundan attığı için Metro'yu.
Target partially obscured. Something never picked
Metro hep oyundan attığı için ve lan bir dur. Bir dakika. Allah.
down. You clear?
Aa, yapmışız lan. Nasıl vurdum lan ben onu?
Looks like it. Get going.
Neyse. Her zaman Metro oyundan attığı için ben de onu yani çekmiyordum. Hatta çekemiyordum. Çok sıkılmıştım oyundan. Ama merak etmeyin.
Hold.
Ben şimdi bilgisayarıma format atacağım bu oyun bittiğinde.
Searchlight 12 o'clock on the bridge. Don't step into the light.
Çünkü eğer bu oyun bitmeden format atarsam bütün bir dakika dur, şeye girdik dur.
What?
Sen gittin. Nerede, başka yok mu? Aa, yokmuş lan, güzel. Komutanım bizi de bekleyin. Ha, ne diyordum? He, eğer yani bilgisayarıma format atarsam bu benim oynadığım save de gider ve sonra baştan başlamak zorunda kalırım. O yüzden bu oyunu bitirip sonra bilgisayarıma format atmak istiyorum.
Okay, let's go through that cave tunnel.
Yani öyle olacak. Neyse oyuna devam edelim hadi ya Allah aşkına.
تزايد لكن لا أريد أن أسمع أصلا أن يكون الاستيقاظ.
Aslında biz tam burada kalmıştık var ya, tam burada. Çok güzel, tamam, efsane bitirdi. Burada bir tane cam var, şunu alalım. Tamam, ilerlemeye şu an devam ediyoruz. Aha, iki kişi daha var, onlar da şöyle.
Respect.
Gel kardeşim. Bak. Hop bak, seni vurdum. Adam görmedi. Görmüş görmüş görmüş, dur görmüş dur. Tamam, tam kafasından vurdum, çok iyi oldu.
Follow.
Okey, şu an galiba iyi gidiyoruz. Lan ne oluyor lan? Orada bir takıldık ama. Ha, bu arada tabancamızın mermisi çok azmış ya. Niye böyle oluyor ki? Birazcık tabanca mermisi toplasak iyi olur da. Oğlum 900 metre ne lan?
Anderson, follow my lead.
958 metre. Yuh. Oo, yani bir şey değil mi?
First mark, porch east side.
Burada bir sürü kişi var lan. İlk önce tabii şunları vuralım da. Pat seni. Ah, vuramadım vuramadım vuramadım. Tamam güzel, çok iyi vurduk.
Sniper in the bird's nest is vulnerable.
Ama he, ilk önce sniper'cıları vuralım, sonra o aşağıdaki adamları vuracağız.
Take it down. Almost compromise engage.
Ölmedi lan. Lan ölmedi. Aa, tamam öldü öldü. Lan bizi fark ettiler. Allah! Kaçın. Buradan geliyorlar mı? Allah!
Aynen buradan gelecekler. Lan bu ne? Oo tamam bunlar çok güzel, böyle böyle haklıyorum. Son iki kişi kaldı lan, gel lan gel. Gel, korkanın çocuğu olmaz. Gel. Nerede o? Aa burada. Ha senin kafanı kopardım. Ha bir tanesi de orada. Hop seni de şöyle. Ha, çok güzel işte böyle ya.
Dangerous They send with the games begin.
Eğer bu oyunu çok hızlı oynarsanız gerçekten de yani bütün görevleri çok...
According to the scoreboard, we're already ahead. Cocky SOB.
Çocuğum dur, çocuğum dur. İnsan gibi şuradan şöyle inelim. Lan alanı he buradan gidecekmişiz, tamam. Bir an oyun alanının dışına çıktım. Vallahi şu an güzel ilerliyoruz. Komutanımızla beraber tatlış komutan. Ne yapacağız? He, F tuşu. Evet. Oğlum biz Çin Seddi'ne mi geldik? Neresi lan burası? Vallahi anlamamışım çok ama. İki tane daha düşman çıktı orada.
I'll take left, you take right.
Onları kardeşim seni şöyle aldım. Ha, tam komutanımız da onu aldı. Çok güzel. Başka var mı?
Big ass antenna's got a means to their comm center. We can get intel on the transaction there.
We're gonna have to interrogate the operator. How do you want to do it? Good cop, bad cop?
How about the old-fashioned way? Two guys with
Tamam, ara sahne girdi, bunu izleyelim.
Eagle 1, this is dispatch. All sectors report.
This is Eagle 1. Sector 3 is green. Nothing out of ordinary.
Eagle 1, we cannot establish communications with Outpost Alpha. Can you send someone to check?
Aha, bizim eleman ne yaptı lan?
What you do in the next few seconds will determine if you live or die. You understand?
Go to hell, American pig! You're dead!
That's not nice.
When's the transaction gonna happen?
I don't know.
How do you like?
Wait, don't shoot! All I know is you have to take the boat to get there.
Stop, stop.
Please, I don't know more. I swear, on my children's lives.
You guys start looking for a boat. I'm gonna start cutting on this guy till he talks.
You got it. Just gag him to contain the screams.
Okay, you don't pay me enough for this shit. You're looking for an abandoned box ferry. The river will take you there, but you need to go through the caves first. That's all I know, I swear.
That's more like it. That's more like it.
Vallahi bizim eleman. Aa güzel güzel güzel, bölümü de geçtik. Tabi bir saat olunca, bir saat son kalınca bütün bölümlere geçiyoruz. Lan gene bir ara sahne geçti. Bu ne lan böyle?
Steady, Boston. These rocks are slippery.
Allah komutan, Allah Ekber.
Hold on. ها؟ يبدو أنه لا شيء.
Aha.
أكثر ما
<laughs>
Position here, I said. Shut up. There goes the rifle. Fuck.
How many rounds you got in your handgun?
15.
You're gonna be a walk in the park. But there's plenty of dark places to hide down there, and at least I still have my binoculars.
Which is another way of saying, get down there, Cole.
Aha. Arkadaşlar tabancamızın 15 tane mermisi var.
Well, you're the hero. I'm just the spotter. Plus, it is your rifle.
Ve biz galiba aynen şuradan şöyle yara yara.
Cheeky bastard.
Aynen buradan gidecekmişiz. Okey.
Patrol coming out the tunnel on the right.
Ya bizim geri zekalı şeyi düştü.
Let's wait him out.
Allah dur, fark ediliyoruz, fark ediliyoruz, fark ediliyoruz.
They're on you.
Allah fark edilir. Lan dur. Evet arkadaşlar oraya dikkatli gitmemiz lazım. Lan bizim de tabanca şeyimiz gitmiş lan, tüfeğimiz. Ya biz fark ediyorlar. Lan fark ediyorlar.
Get cover. I say again, Cole, they're on you.
Şu an o üçünü vurdum, artık fark edilmiyoruz. Evet. <laughs> Dur biraz şöyle şurada duralım da bir ortam sakinleşsin de. Lan az mermimiz var. <gasps> Lan son bir tane mermimiz kalmış. O son mermiyi kim ister? Allah! Abi orada 3 kişi daha var he. Lan öleceğiz, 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 öldük, öldük. Şimdi ne yapacağız? Lan mermimiz yok, ne yapacağız? Bir dakika o şey. Ayda abi nasıl geçeceğiz bu bölümü ya?
Let's wait him out. Weapons cold. Wait for it.
I'm through.
Good. One hostile on your back. Just a little longer.
Şu an çok da kötü değiliz, tamam. O bölümü geçtik. Oh tamam, güzel, tamam, güzel, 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 güzel. Oyunumuz kaydedildi, artık bu ölsek de buradan başlayacağız. Yemin ediyorum 2 saattir o görevi yapmaya çalışıyorum ya.
No, I got
Bu ne ya? Aa, bak burada elemanlar oturuyor, çay çorba içiyor, oturuyorlar. Hey oturun hanım, hadi hadi. Ben sizin burada ananızı belleyeyim, siz burada oturun.
Got eyes on a patrol coming down the path your way.
Dur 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 dur.
Damn, no place to hide over here.
Aman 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 aman. Kimse bizi fark etmesin yoksa var ya. Direkt kafillerler. Lan ne oluyor? Havuz havuz havuza atla, havuza atla. Tamam güzel güzel güzel.
Yeah.
How's the water?
Cold as fuck.
Wanna try?
Yes. Get up on the pier.
He tamam, buradan çıkacakmışız. Güzel. Şimdi şuradaki camları alalım. Fark ediyorlar, bizi fark ediyorlar. Ne yapacağız şimdi? He, şuradan yukarıya çıkacağız. Sonra o bir şey şuraya gideceğiz. Tamam, anladım. Abi ama biz fark ediyorlar burada. Ya ne oluyor? Neyse dostlar, biz bu videoyu burada bitirelim çünkü geçemeyeceğim kesin. Sniper Ghost 2 var 11. bölümüyle burada bitiriyoruz. Son iki bölümden sonra herhalde oyunu bitiririm. Yani böyle 30-40 dakika falan oynadıktan sonra oyun biter. Neyse dostlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmişsinizdir. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Sniper Ghost 2 var videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
That shit is constantly hot on my block and never fails to be gunshots. Can't explain the mother's pain when her son drops. Black males living in hell, when will we prevail? Fear in jail, but crack sales got me living well. In a sense, I'm suicidal with this thug's life. Staying strapped, forever trapped in this drug life. God help me, cause